Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizler birer bülbülüz, şakıyoruz. Sadat-ı kiram himmet ediyor. Biz de onlardan aldığımız himmet doğrultusunda, Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinden aldığımız himmet doğrultusunda elimizden geldiği kadar konuşuyoruz. Her şey Sadat-ı kiramdandır. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan Suresi 27. ayet. Şu insanlar çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki çetin bir günü, ahireti ihmal ediyorlar. Ey kendilerine haksızlık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zümer 53. İşlediği günahları açığa vuranlar dışında ümmetimin tamamı affedilmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dünya sana kalsa da sen dünyaya kalmayacaksın. Allah'ım bizi kaderinde razı et. Belalarına karşı sabır ver. Nimetlerine güzelce şükretmeyi nasip et. Sırrını iki kimseden başkası bilmesin. Rabbin ve sen. Dünya iki kişinin rızasını almakta hırslı ol. Annen ve baban. Sıkıntı ve musibetlere karşı iki şeyle Rabbine sığın. Sabır ve namaz. İki şeyden hiç korkma. Rızık ve ecel. Hz. Adem Aleyhisselam 1000 sene yaşadı. İdris Aleyhisselam 865 sene. Nuh Aleyhisselam 950 sene. Hud Aleyhisselam 464 sene. İbrahim Aleyhisselam 200 sene. İsmail Aleyhisselam 137 sene. İshak Aleyhisselam 180 sene. Yakup Aleyhisselam 147 sene. Yusuf Aleyhisselam 110 sene. Eyüp Aleyhisselam 93 sene. İnşallah ben de 93 sene yaşarım. Yusuf Aleyhisselam 110 sene. Eyüp Aleyhisselam 93 sene. Musa Aleyhisselam 120 sene. Harun Aleyhisselam 122 sene. Davut Aleyhisselam 100 sene. Süleyman Aleyhisselam 52 sene. Zekeriya Aleyhisselam 12 sene, 52 sene, 150 sene. İsa Aleyhisselam 33 sene. Ölmedi. Tekrar dünyaya gelecek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, 63 sene. Allahu Teala cümlesini şefaatçi eylesin bizlere inşallah. Yarasından taze kan sızan gönül ehline dostların yüzünü görmek merhem gibidir. Seyda diyor ki, insan Rabbini zikretmezse o kalp ölüdür, meyvesiz ağaç gibidir. Bizler Allahu Teala'nın emirlerine uymalı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmeliyiz. İnsan şu kısa ve değerli ömrünü Allah yolunda değerlendirmez ise kendisine yazık etmiş olur. İnsanın ömrü salih amellerle geçmezse yazık olur. Sadat-ı Kiram-ı Nakşibendi büyükleri, Allah onlardan razı olsun.
Ve diğer Sadat-ı Kiram'la da Kadirisi olsun, Rufaisi olsun, Bedevisi olsun, Dostukisi olsun, Halvetisi olsun, Şabaniyesi olsun. Hepsinin amaçları Allahu Teala'nın rızasını kazanmak, insanları şeytan ve nefis düşmanlarını yenerek Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a teslim etmek ve Allah'ın rızasını kazanacak ameller yaptırmaktır. Sofiler Hatme-i Hacegan'dan neler kazandıklarını bilselerdi, 6 aylık yoldan sürünerek gelirlerdi. Şeyh Fethullah Varkanasi Hazretleri talebelerine ve sevdiklerine bir sohbetlerinde akıllı kimsenin mümkün olduğu kadar dünyadan yüz çevirmesi lazımdır buyurdu. Müslümanın İslamiyet'e ait güzelliklerindendir. Kendisini alakadar etmeyen her şeyden uzak durmasıdır. Allah Allah Zülcelal. Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Tevazu ve mağfiyette toprak gibi ol. Bu yoldan maksat devamlı Allahu Teala'nın huzurunda olmanın idraki içinde bulunmaktır. Zikir gafletin giderilmesidir. Gaflet giderildiğinde sussan bile zikir halinde sayılırsın. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Müridin gayesi Allahu Teala'nın rızasını kazanmak olmalı. Müridin gayesi Sadat-ı Kiram'ın vermiş olduğu reçeteleri hayatına tatbik etmek olmalı. Müridin gayesi, mürid murat alınan demektir. Murat alındığına göre Sadat-ı Nakşibendi ne emrettiyse ve Sofiler gönül avcısıdır. Adamı çalarlar. Haberin bilen olmadan adamı çalarlar. Benim bunda kararım yok. Ben burada gitmeye geldim. Bezerganım, metağım çok, alanı satmaya geldim. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Süre-i Fetih'te Allahu Zülcelal eşiddâhi alel küffâri diyor. Yani müminler küffara karşı şiddetlidir diyor ama meydanı harpte, harp meselesinde eyyam-ı sairede bir mümin bir müşrikle karşılaşsa yahut bir kafirle karşılaşsa yahut bir münkirle karşılaşsa yahut bir ehli kitapla konuşsa tatlı tatlı sözlerle onu hakka davet etmesi lazım gelir. Allahu Teala Kur'an'da Estağfirullah Bismillahirrahmanirrahim. Udu ila sebili rabbike bil hikmeti vel mevazitil hasaneti ve cadilhum billeti hiye ahsen buyuruyor. Garip garip sözlerle, çirkin çirkin kelamlarla, kalbi incitici, kalbi yıkıcı sözlerle hakka davet edilmez. Tatlı söz, güler yüzle, veciz kelamla insanları ikna ede ede, sevdire sevdire imana davet etmek, Allah'a davet etmek lazımdır. Bu da sofilerin işidir. Zahidan bu hususta biraz serttir.
Zahitlerin silahı elde, sofilerin silahı dilde ve gönüldedir. Sofiler gönül avcısıdır. Adamı çalarlar. Haberi bile olmadan adamı çalarlar. O yüzden sofilerle takılmak lazım. Allah'a dua edip, hasbihal edip konuşmak istiyorsanız o sizi işitir, size cevap verir ve karşılık verir. Tövbe ederseniz bağışlar. Bir şey isterseniz lütfeder. Ona inanır ve güvenirseniz, ona sallallahu aleyhi ve selleme inanır ve güvenirseniz sizi teslim alır, korur, her tehlikeden muhafaza eder. Böyle bizim takdire, imtiyaza, lütfe vereceğimiz bir cevabımız var mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hululiye itikadında olan birini bana savunuyor adam. Mevlana Celaleddin Rumi ya hululiye itikadından olduğundan haberi yok gafilin. Yahut hululiye itikadında sahip olan biri o vakit evvela Müslüman ol. Allahu Teala'nın insan bedenine girebildiği inancıdır hululiyecilik. Adam bana hululiyeci birini savunuyor. O gün keşmekeşinde kaynayıp gitmiş ama lakin İslam'a ait Anadolu'da ne varsa ama laik rejim İslam'a ait Anadolu'da ne varsa savaş açtığı yıllarda Mevleviliği neden desteklediğini hüsnü tevil edecek kalpazan Semai Mevlana icat etti diyebilecek kadar Mevlevilik cahil olunca Sofiler Allahu Teala'nın kendisinden başka bir şey istemezler. Onlar nimeti değil, nimeti bahşedeni, halkı değil, Halik'i isterler. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Size şeytanın hiç sevmediği, hatta çıldırdığı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Evet, kuru ve taze hurmayı beraber yer iseniz şeytan bu durumdan çok rahatsız olur. Hatta bahsettiğim gibi çıldırır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kuru ve hem de yaş hurmayı beraber yemeyi tavsiye etmiştir. Hem tat hem de şeytanı çıldırman için tavsiye ederim. Şairlik hüzne bağlıdır. Müsaade varsa olursun. Ariflik kalpten gelir. Temizsen olursun. Ama dervişlik Allah'tandır. Layıksan olursun. İnsanlara hayrı öğretenler için denizdeki balıklara varıncaya kadar her şey Allahu Teala'dan mağfiret diler. Bir mesele öğrenmek benim için bir gece ibadetten daha sevimlidir. Alim ve ilim talibi hayırda beraberdir. Diğer insanlar ise bir kıymet taşımaz. Ya alim ya talebe ol veya dinleyici ol. Bunların haricinde kalma, helak olursun. Her kim cuma günü Peygamber Efendimiz'e 100 kere selavat getirirse, kıyamet günü mahşer yerinde yüzü gözü çok güzel ve nurlu olarak gelir. İnsanlar gıptayla bu zat acaba hangi amel işliyordu diye birbirlerine sorarlar. Beyhaki Şuabil İman. Bu kadar zahmet ve meşakkate, sıkıntıya katlanarak aradığımı annemin rızasını almakta buldum. Çok basit gibi gelen anne rızası bütün işlerin evvelindedir.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İnşallahu Rahman sohbetimizi Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin selavatıyla bitirelim. Allah Halid-i Bağdadi Hazretlerinden razı olsun. Allahümme salli ala seyyidina.